Evet arkadaşlar, şimdi evde e, iki tane üçlü koltuğumuz vardı. Şu şekilde göstereyim. Biz bunların kenarlarını söktük. Tamamen kendimiz, hiçbir usta çağırmadık. Şöyle kenarlıkları vardı. Böyle kenarlarından söktük. Şimdi dış kumaşını sökmek için uğraşıyoruz. Altlardan zımbalamışlar. Gerçekten kaliteli bir koltukmuş. Onu takdir ettim. Çok sağlam. Yarım saattir uğraşıyoruz. Kumaşları sökemedik. Altta şöyle bir sünger tabakası var. Kumaş söküldükten sonra bu sünger tabakası çıkarılacak. Kıl testereyle şu parçayı alıp diğer koltuğumuza monte edeceğiz.